Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Bandicam nasıl indirilir ve ayarları, ayarlamaları nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok kolay. Ee, ben Bandicam kullanıyorum. Size de öneririm. Ama şeyde aksiyon da kullanıyorum. İkisini beraber aynı anda kullanıyorum. Değişik yani. İlk önce Google Chrome veya herhangi bir internet tarayıcısına giriyoruz. Ee, internet tarayıcımıza saglam indir nokta net yazıyoruz. Enter'a tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi parantez, parantez içinde saglam indir tam sürüm güncel yazılımlar var. Buna tıklıyoruz. Burada e, aşağı iniyoruz. Bunu aşağı indiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir dakika. Burada ses ve video var. Buna tıklayın. Burada en alta gelin. En altta burada üçüncü sekmeyi seçin. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi Bandicam üç nokta sıfır nokta dört full Türkçe indir var. Buna tıklayın. Ondan sonra tekrardan aşağı inin. Burada link bir indir var. Buna tıklayın. Arkadaşlar bu arada kesinlikle virüsüz. Açılmasını bekliyoruz. Evet, açıldı. Burada bağlantı bir, bağlantı iki, link üç, bağlantı dört, bağlantı beş var. Siz herhangi birini seçebilirsiniz. Mesela bundan indirebilirsiniz. Music for diye bir tane site. Buradan Cloud Mail Ru, bunu da öneririm. Ee, bak gördüğünüz gibi açılacak. Buradan buradan burası hangi site bakalım. Açılırsa eğer. Açılmıyor. Ha, burası OneDrive, Microsoft OneDrive. Buradan da indirebilirsiniz. Buradan da tavsiye ederim. Ee, bağlantı dört. Burası da Google Drive. Buradan da öneririm. Ee, ayrıca bağlantı beş yani Mega. Mega'dan da tavsiye ederim. Çoğunu tavsiye ettim çünkü bunlar virüsüz. Ee, link bir veya link iki virüslü olabilir ama diğerleri virüsüz. İnanabilirsiniz. Evet, buradan gördüğünüz gibi indirebilirsiniz. Eğer Mega'dan indirmek istiyorsanız burada tarayıcınız üzerinden indirim var. Buna tıklayın. Burada başlayacak. Bakın gördüğünüz gibi başladı ama ben indirmeyeceğim. Çık. Ee, benim size önerdiğim google nokta com Drive. Burada açın bu sekmeyi. Burada indire tıklayın. Otomatikmen Google Chrome bu sol altta tarayıcınıza göre her yerde indirme işareti konar. Konu, konulur. İndirilme bittikten sonra Google'a kapatabilirsiniz veya herhangi bir şeyi kapattıktan sonra Bir dakika. Kapattıktan sonra e, indirdiğiniz dosya, dosyaya girin. Pardon. İndirdiğiniz dosyaya girin. Bakın B D C diye bir tane dosya var. Buna tıklayın. Burada parola isteyecek. Parolayı parola w w w nokta saklan indir nokta pardon nokta net arkadaşlar. Bunu kopyalayabilirsiniz. Ee, kopyaladıktan sonra tamama basın. Gördüğünüz gibi açılacak. Ee, şifreyi kesinlikle doğru girin, yoksa baştan sona yanlış olur. Burada dizine çıkart diye bir tane klasör var. Bakın burada dizine çıkart yazıyor. Buna tıklayın. Burada herhangi bir yeri seçin. Ben size, mesela ben data D'yi seçeceğim. Oyunların içine koysun. Tamam deyin. Dolmasını bekleyin. Dolduktan sonra bunu kapatın. Sonra nereye indirdiyseniz orayı açın. Data D oyunlar. Mesela bakın bengisi burada. Bakın B D C. İndirdiğiniz dosya klasörüne iki kere tıklayın, girin böyle. Ondan sonra burada setup var. Setup'a tıklayın. Bekleyin birkaç saniye. Otomatikmen e, simgesi buraya gelecek. Bandicam'ın indirildiğini burada bildirimlerden görebilirsiniz. Ayrıca hediyesi de var. İsterseniz bunu e, masaüstü arka planı olarak yapabilirsiniz. Ee, eğer nasıl yapıldığını daha iyi anlamak istiyorsanız burada beni oku var. Burada bakıp yapabilirsiniz. Buraya da bakıp bak yapabilirsiniz. Evet, çıkın buradan, çıkın. İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bandicam girelim. Açılmasını bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. İşte böyle arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.